Merhaba arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bu dönemde ne yapacağız? Arkadaşlar, karamsar olmaya gerek yok. Bu dönemde sakin olacağız. Önce bir düşüneceğiz. Sağlıklı mıyız? Değil miyiz? Sağlıklıysak tamam. İşimiz gücümüz olmayabilir. Para kazanamıyor olabiliriz. Ticaret yapamıyor olabiliriz. E ne yapacağız peki? İsyan mı edelim yani? Hayır. Bu sefer e, bunu idrakına varacağız. Bakacağız. Yani bir boyut atlamış gibi düşünün kendinizi. Boyut değiştiriyor dünyamız yani. Bunu anlamanız gerekiyor. Yani bir farkındalık oluşabilir bu dönemde. Bunu bu şekilde, sakin bir şekilde. Çünkü aylarca süren bir süreç olabilir bu. Yani aylar, yıllar sürebilir. Çünkü bir virüsle karşı karşıyayız. Bu sürekli yayılıyor ve arada duruyor. Mesela Çin'de biraz durdu şu an. Çin'de tekrar yayılabilir mi? İnsanlar gezinmeye başladı. Tekrar yayılabilir Çin'de de bu. Tekrar bütün Çin'e tekrar yayılabilir. E tekrar hadi karantinalar. Yani bu değişik bir süreç. Tekrarlanabilecek bir süreç. Hani bunu artık bunun böyle bir şey olacağı belliydi. Hani düzen değişiyor. Yani dijital dünyaya geçiyoruz. Bu belli artık. beş, beşinci boyuta geçiyoruz. Yani artık bir şekilde bu farkındalık oluşacak dünya insanında ve bunu yaşayacağız. Hani her şeyimiz durdu biliyorum. Moraliniz bozuk, her şeyimiz. Benim de öyle. Ama bir şekilde evinizde kalın. Hani sağlıklı olun. O size yeter. Hani kitap okuyun. Farklı şeyler geliştirin. Hani kendinizi geliştirin. Farklı bir şeyler bulmaya çalışın. Teknolojiye adapte olmamız gerekiyor bu dönemde. Teknolojiye adapte olun. Ee, telefonlarımız, her şeylerimiz var. Mesela YouTube kanalı açabilirsiniz. Kendi ilgi alanlarınızı oluşturabilirsiniz. Artık buralardan bu şekilde zaten okullarımız da böyle bilgisayar üzerinden görüntülü konuşmayla dersler veriliyor artık. Yani her şey steril bir şekilde görüntülü teknolojiyle devam etmeye başladı. Yani bu demek oluyor ki bir şeyler oluyor. Boyut atlıyoruz. Buna adapte olmamız gerekiyor. Yani siz de şöyle yapabilirsiniz. Mesela ilgi alanınız nedir? Atıyorum. Hani kitap tanıtımları diyelim. Ya da kitap yazarı gibi yazarsınız. Evde kitap yazıyorsunuz. Bunu hikayeler şeklinde YouTube'da anlatabilirsiniz. Kanal açıp. Ya da ilgilendiğimiz konu olabilir. Mesela atıyorum finans konusu, ekonomi, borsa, dolar, işte altın. Bu gibi bir kanal açıp buradan halkı bilgilendirirsiniz. Yani kitlenizi oluşturursunuz. Bu şekilde şeyler olabilir. Herhangi bir alanda hangi hobileriniz neyse onunla ilgili şeyler olabilir açacağınız kanal. Buradan bir gelir elde edebilirsiniz.
Ve ilerleyebilirsiniz. İşte hayranlarınız, kitleniz oluşur. Takipçileriniz artar. Yani artık yapacak pek bir şey yok. Dijital hayata alışmamız gerekiyor. Teknolojiyle beraber bu dönemi bir şekilde atlatmamız gerekiyor. Ee, ha, bu komplo teorileri üzerinden düşündüğümüzde, bir komplo teorisi kurduğumuzda, yani bu bilinçli yapılan bir şey miydi dünyaya diyebiliriz. Yani böyle bir şey de insanın aklına gelebilir düşündüğü zaman. Yani bu ekonomiyi bozmak ve bilinçli bir şekilde bu virüsün yayılması mıydı? Dünyayı bu şekilde alt üst edip yeni bir düzen kurmak mıydı? Böyle komplo teoristçileri bunları söylüyor. Televizyonlarda izliyorsunuz, anlatıyorlar. Bu şekilde görüşler de var. Yani e, dünyaya yapılmış bir saldırı mıydı? Her şey düşünülebilir hani bu açıdan baktığınızda. Umarım böyle bir şey değildir. Umarım düzelir. Ama uzun süreler alacağı belli ve buna adapte olmak için belli stratejiler geliştirmeliyiz. Bir şekilde bunu yenip e, kendimizle sağlıklı bir şekilde bu süreci atlatacağız arkadaşlar. Siz de böyle şeylerle ilgilenebilirsiniz. YouTube kanalı olur, farklı dijital mecralar olur. İnternet üzerinden satışlar olabilir. Yani illa ekonomi duracak değil. İnsanlar dijital hayata geçtiyse buralardan kendini geliştirecek yani. Hiç karamsar olmaya gerek yok. Sadece sağlıklı kalın. E, sterilizasyonunuza dikkat edin. Maskelerinizi, evden çıkmamaya, ellerinizi yıkamaya ve evdeki yaşlı insanlarınıza dışarı çıkıp gelirken bu virüsü bulaştırmamaya dikkat edin. Steril bir şekilde. Yani arkadaşlar görüyorsunuz ölüm sayıları her gün artıyor. Dikkat edelim. Çok tehlikeli gerçekten. Şakaya gelmez. Bazı insanlar dalga geçmeye başladı. Hani bana bir şey olmaz, ben gencim gibilerden. Hiç alakası yok. yirmi yaşındaki, elli yaşındaki, otuz yaşındaki insan da kapıyor bunu. Gidip evde annesine babasına geçiriyor ve annesi babası vefat ediyor. Yani kendi, kendi de vefat ediyor. Genç insanlar da ölüyor. Yani çok dikkatli olması gerekir. İnsanlara bakıyorum. Hala parklarda, sokaklarda, sahillerde görüyorum Instagram'dan hani fotoğraf atıyorlar, geziyorlar. Hiç oralı olmuyorlar. Bunlar da yakında bu insanlar yüzünden bazı insanlar çalışamıyor ve evde oturuyor şu an. Bu gezip tozan insanlar bu virüsü bulaştırıyorlar. Virüs bulaştıkça da ölüm sayıları her şey artıyor. E bu sefer ne oluyor? E dünya duruyor. <clears throat> Dikkat edelim arkadaşlar. Ee, yani bu insanlar geziyor ve diğerleri evde oturuyor. E, zamanımız boşa geçiyor. Yani bu virüsle savaşıp yenemiyoruz bu sefer.
Ya bu insanların dışarı çıkmaması gerektiğini bunlara öğretmek, anlatmak lazım. Ya da kesin bir yasak koyup devletin sokağa çıkma yasağı koydum, iki ay kimse çıkmayacak deyip bu virüsü bu şekilde bastırmamız gerekiyor. Umarım bu şekilde bir önlem alınıp bu virüs ortadan kaldırılır. üç ay sonra da tekrar sağlıklı bir şekilde hayatımıza devam ederiz. Buradan hepinize selamlar. Ee, tedbirlerinizi alın. Tekrar ayrıntılı bu konuyla ilgili, bu anlatmak istediğim dönemle ilgili bir video daha yapacağım. Tekrar görüşmek üzere. Bye.